1. Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa 270 cevapları. E-Kare yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Kimya E-Kare Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 270 çizelgede çözelti türlerine ilişkin verilen sayısal değerleri kullanarak yay ayraç içindeki rakamların bulunduğu yerlere gerekli hesaplamaları yaparak istenilen sayısal değerleri yazınız. HCN için K 6,2 10 10, NH3 için KB 1,8 15, log 0,0 15, 1,82, log 0,04, 1,40, log 2,5 16, 5,60, log 2,7 13, 2,57. Cevap. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 1. Aşağıdaki tepkimelerin hangisinde maksimum düzensizlik eğilimi ürünler yönünedir? A. H2O G, MH2O S. B. Ag suda, Cl suda, MAGCL K. C2NO2 G, M2NO G, O2 G. D. KO2 G, MKO2 suda. E. K O K KO2 G, MKO3 K. Cevap C. İkinci denge halindeki bir tepkime için. I. Dinamik bir dengedir. 2. İleri ve geri tepkime hızları eşittir. 3. Girenlerin ve ürünlerin derişimleri sabittir. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız 3. B. IV 2. C. IV 3. D. 2 ve 3. E. I. 2 ve 3. Cevap E. Üçüncü 2 L'lik bir kaba 0,4 mol S2 ve 0,6 mol H2 gazları konularak aşağıdaki denge tepkimesi kuruluyor. S2G, 2H2G, M2H2S, G, dengede 0,2 mol S2 gazı bulunduğuna göre dengedeki tepkimenin Kc değeri kaçtır? A. 5 B. 10 C. 20 D. 40 E. 50. Cevap D. Dördüncü 2 NO G, O2 G, M2 NO2 G tepkimesine ait Kp ve Kc değerleri arasındaki eşitlik aşağıdakilerden hangisidir? A. KPKC B. KPKC RT C. KPKC RT2 D. KPKC 1 RT2 E. KPKC 1 RT. Cevap E. 5. Aşağıdaki hangi tepkime için KPKC'dir?
A 2 Na 2 O 2 K 2 Ko 2 G M 2 Na 2 Ko 3 K O 2 G B Ko G 2 H 2 G M C H 3 O G C N H 4 No 3 K M N 2 O G 2 H 2 O G D S K K G M C O S G E C H 4 G H 2 O G M K G 3 H 2 G. Cevap D. 6. H2G, I2G, 2H G, belirli sıcaklıkta bir L'lik kapalı bir kaba ikişer mol H2 ve I2 konularak yukarıdaki denge tepkimesi kuruluyor. Tepkimenin denge sabiti Kc4 olduğuna göre dengede H gazının derişimi kaç mol iledir? A 0,2, B 0,4, C 1, D 2, E 4. Cevap D. 1. 1. Sınıf Kimya E Kare Eğitim Ders Kitabı sayfa 270 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.